Merhaba arkadaşlar. Size şimdi Philips'in Espresso makinesini birazdan tanıtıma geçeceğiz. Çok güzel espresso cappuccino yapıyor. Süt haznesi, su haznesi ve kahveleri koyduğumuz çekirdek kısmı üst tarafta. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederiz. Araştırabilirsiniz. Evet, merhabalar. Şimdi size Philips'in bir kahve makinesini tanıtacağım. Bu espresso, filtre, ne isterseniz var. Görüyorsunuz üzerindeki özelliklerini. Espresso, kahve, cappuccino, sıcak su. Süt haznesini şuraya koyduk. Suyunu nereye koyduk? Haznesi var.
Şurayı.
Açabiliyor muyuz şu an?
Şu an hazırlık yapıyor.
Hazırlık yapıyor. Evet, su haznesi de burada. Birazdan açarız. Nereye gelecek?
Şu an temizlik yapacak.
Kahve. Evet.
Temizlik yaptığı zaman şu an hazır mesela, temizliğini yaptı.
Şu an hazır.
İstediğimiz hangisini istiyorsak espresso, işte normal sade kahve, cappuccino veya sadece sıcak su, çay içeceksek sadece sıcak su için çeşitli düğmeleri var. Biz şimdi cappuccino yapacağız.
Tamam.
Cappuccino için de bardak koyduk. Cappuccino'yu tıkladık. Yoğunluğu şuralardan yoğunluğuna ayarlıyoruz.
Hı hı.
Burada kahve yoğunluğu, burada da su yoğunluğu. Yani
Kahveyi nereye koyduk peki? Var mıydı içinde kahve?
kahve haznesi şurası. İçinde vardı.
Ha, çekirdekleri var içinde.
Evet.
Evet. Kahve çekirdeği var. Evet. <laughs> Süper.
Şimdi çok yoğun olmasını istemediğimiz için tamam.
Hadi bana yap onu, hafif olsun.
Evet. Sadece birinci ışıkta seçiyoruz.
Hı hı.
Şimdi arkadaşımız yoğun istemediği için. Su bu yeterli mi?
Yeterli.
Tamam. Bu özellikler hazır. Sadece basıyorum. Önce sütünü hazırlayacağız. Kahvesini. Evet, istersen şuradan nasıl aldığını da görebilirsin.
Hmm.
Hı hı. Şimdi kahveyi alması için biraz daha ileri itiyoruz.
Evet, şimdi kahvemiz geliyor. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Şekerini nasıl yaptınız? Şeker koydunuz mu?
Şeker yok.
Şekeri istersek ilave mi ediyoruz sonrasında?
Evet.
Tamam. Cappuccino'muz hazır sanırım.
Aynen öyle. Tamam.
Evet, şu an hazır. Buyurun. Teşekkürler.
Şimdi ne yapacağız? Yine aynısından.
Yine aynısını. Sen yoğunluğunu seç sadece.
Orta olsun. Orta yoğunlukta.
Hı hı. Suyun yoğunluğu da yeterli herhalde.
Yeterli. Evet, kahveyi aldı yukarıdan. Şimdi sütü mü verecek?
Hı hı.
Evet. Espresso için nasıl yapıyorsun?
Aynısını sadece espresso'ya basıyorum. Yine yoğunluğunu falan.
Sadece kahve yoğunluğundan kahveye ayarlıyor.
Evet.
Evet, çok güzelmiş. Gerçekten harika. Şimdi ileri ittiriyoruz biraz.
Hı hı.
Kahve alacak. Bu bardağı yapınca su haznesini gösterebilir miyiz sonra? Onu ben kaçırdım da.
Hı hı.
Süper. Acaba kafelerde bize böyle mi yapıyorlar?
Ya daha bunun bir profesyonel üst modeli daha vardı. Onda belki şeker falan haznesi de vardır.
Evet, olabilir.
Bu da hazır, buyur.
Su haznesini şimdi gösterebilir miyiz?
Su haznesi. Şurada su haznesi. Çekiyoruz. Çekince burada haznesi açılıyor.
Hmm.
Dolduruyoruz. Su haznesinde tabii tam bitene kadar bekletmiyor. Değil mi?
Evet, yarıya.
Yarıya kadar. Yarıya geldiğinde su uyarısı veriyor. Direkt yeniden doldurmak gerekiyor. Üzerine ilave etmek gerekiyor.
Hmm. Tamam, tanıtım için çok teşekkür ederim. Şimdi üçüncü cappuccino'muzu yapıyoruz.
Onu tam tamamlamayacak ama sen kapat.
<laughs> Evet, hoşça kalın. Tamam.